Merhaba, size harika bir haberimiz var. HAVELSAN Akademi sayısız eğitim ve yarışmalarla Teknofest'te. Peki bu dev etkinlikte sizi neler mi bekliyor?
İnovasyon nedir?
Yenilikçi bakış açısı nasıl kazanılır?
Tüm bu soruların cevabı Yenilikçilik Atölyesi'nde.
En gelişmiş siber savunma teknolojilerini senin için anlatacağız. İşin mutfağına girmeye hazır mısın?
Pardus ile liman merkezi yönetim sistemini nasıl geliştirdik? Eğitime katıl, fikrini söyle, sen de açık kaynak dünyasında yerini al.
HAVELSAN Diyalog nasıl geliştirildi?
Sırada bu ürünü bekleyen yenilikler neler?
Peki, senin bu ürünle ilgili bir fikrin var mı?
Test mühendislerinin neler yaptıklarını öğrenmek ister misin? Kim bilir, belki de geleceğin yıldız test mühendisi sen olacaksın.
Biz hazırız. Tüm bu eğitim ve seminerler, ödüllü yarışmalar ve daha fazlasıyla geleceğin yıldızlarını Teknofest HAVELSAN Akademi standına bekliyoruz. Görüşmek üzere.